Evet, merhabalar arkadaşlar. Kolektif bilinç nedir? Hatice Aktaş, Spiritüel Akademi'desiniz. Efendim, şimdi bilim adamları bir araştırma yapıyor. Bunu hikayeleştirelim biraz ki hikaye her zaman insanın aklında kalır. Ben de dahil böyle bir çalışan beyin mekanizmamız var. Şimdi deniz kenarında maymunlar ve patatesler kumlu olduğu için yiyemiyor. Ve yiyemedikleri için bir tane maymun patatesleri yıkamayı seçiyor. Ve sonra başka bir deniz kenarında, başka bir ülkedeki denizin kenarındaki maymunlar da aynı şeyi yapmaya başlıyor. Buna biz kolektif bilinç diyoruz. Her ülkenin, her ilin, her ilçenin bir kolektif bilinci vardır. Mesela şöyle diyelim, işte doğu tarafı daha acı yiyor, Trakya tarafı daha çok alkol alıyor gibi böyle bir izlenimlerimiz var ya bizim. İşte aynen öyle bir şey. Toplumsal kolektif bilinç dediğimiz herkesin düşünce havuzunun bir arada birikmesi demektir ve o birikenin de geri inmesi demektir. Yani Türkiye'nin üzerinde ya da dünyanın üzerinde kocaman bir havuz düşünün, düşünce havuzu ve bu havuzun içinde herkesin düşündükleri ve yaşadıkları oraya gidiyor. Ne diyoruz? Yukarıda ne varsa aşağıda o var, aşağıda ne varsa yukarıda o var dediğimiz cümlenin anlamı da budur aslında. Yani yukarıdaki havuzda ne birikiyorsa dünyaya da o geri dönüş yapıyor. Şimdi bunu şu cümleyi de tekrardan alalım. Görüştüğün 5 kişinin ortalamasısın. Yani bu 5 kişi iş konusunda başarılıysa başarılısın. İş konusunda başarısızsa başarısızsın. Bu 5 kişi kurban bilincindeyse kurban bilincindesin. 6. sen oluyorsun çünkü. Aynen öyle bir şey. Bu kolektif bilinç dediğimiz bilinç aşağıda ne varsa oraya bir buhar şeklinde gittiğine göre ya da enerji şeklinde aynısı bize iniyor. Şu an ben de TikTok'u yeni yeni kullanmaya başladım. Kolektifte aldatılanlar, aşk acısı çekenler, isyan edenler, yokluktan söz edenler dediğimiz kolektifi çok yoğun. Herkes aldatıldı, herkes acı çekiyor. Herkes sevdiğine kavuşamıyor. 70'lerde hani 80'lerde Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay şarkıları vardı ya. Dizi, filmler vardı o zaman, Türk filmleri. 70'ler 80'ler bilir. İşte orada kavuşulamayan aşkların enerjisi. Arkadaşlar silkelenin. Bu kolektifin içinde hiç kimse mutlu olmayı beceremez. Herkes kendi içindeki eriliğiyle ve herkes kendi içindeki dişiliğiyle kavga etmeye, kaos yaratmaya devam eder.
Yani biz ne gönderirsek o geliyorsa ve sen şu anda bu videoyu dinliyorsan, lütfen bu acı bedenden, aşkın acısından çık. Terk edildim, unutuldum, beni bıraktı, o gitti, bu geldi. Yoğun böyle çalışıyor kolektif. Önüme düşen her videoda isyan var. Ben seni şöyle sevmiştim, sen bana bunu yaptın, sen bana şunu... Bir defa bende ne varsa bana o gelir. Sende ne varsa sana o geldi. Evet, belki senin korkuların, belki düşünce yapın, belki senin gen haritandaki bir takım duygu durum bozukluklarından dolayı öyle biri çekildi ve seni aldattı ya da sana yanlış yaptı. Kendimizi ayna ve yansıma dediğimiz durum var ya, bu durumdan çıkabilmemiz için bir önceki videomda anlattım ya, düşüncesizlik alanına geçiş yapıp kemalete ermemiz lazım ki anca o zaman bende bir şey yok, kimseyi de ayna olarak görmüyorum ya da bana yansıtamaz dememiz gerekiyor. Lütfen bu kolektiften çıkın, isyanı bırakın. Kendinize gördüğünüz en güzel neyse hak edişinizi, buna bir kapı açın. Mutlu olmayı seçiyorum. Yani bolluk bereketli yaşamayı seçiyorum. Düşünce yapınızı bu kolektifin acitasyon, aşk kırıklıklarının içinden çıkarın arkadaşlar. Emin olun hepimiz bunları yaşadık. Ama artık sırrın sırrına vakıf olduk ve bu sırrı çözmek lazım. Kendi doğrularınız, ahlaki değerleriniz evet. Ama bundan sonra yeni bir sayfa açmayı seçin. 2024'te terk edildim, engellendim, aldatıldım. Bu bilinçten çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkmak zorundayız çünkü aynı maymunlar gibi ya patatesi yıkamayı, yemeği seçeceğiz. Başka maymunlar da aynı şeyi yapacak. Ya da kolektif olarak bu aşkın kavuşulamaz acı halinin içinde yıllarca, belki yaşamlar arası böyle bir bilinç seviyesinin içinde kalıp dönüp dönüp duracağız. Tekamül deneyim demektir. Bir şeyleri deneyimleriz ve o bir şeyler bize bir şeyler öğretir ve öğrettikten sonra hayatımızda yeri kalmadığı için gider ya da sistem bizi onun hayatından geriye çeker. Belki bize uygun bir insan değildir. Mutlaka her şeyde bir hikmet dediğimiz bir alan var. Gerçekten her şeyde bir hikmet var. Bir de şöyle bir şey, yani ben buna inanmıyorum. Seven adam aldatmaz, seven kadın gitmez, seven gitmez arkadaşlar. <laughs> Gerçekten gitmez. Gerçek bir insan gibi bir insan, akıllı, saf bir bilinç, hiç kimsenin hakkına girmeyi seçmez. Karma oluşturduğunun farkındadır.
Eğer gittiyse, engellediyse gerçekten, gerçekten sevmiyor. Yani iyi bir, ulvi bir sevgisi yok, aşkı yok. Yani bunu kabul edelim. Bu arada sen çok seviyorsun, terk edildin, gitti falan, engelledi ya. Sen kendini seviyorsun. Kendini kaybettiğin, bulamadığın için bir başkasını severek kendini bulmaya çalışıyorsun. Bir başkasını özleyerek. Seni seven zaten seni bulur. Ne diyor? Geri dönüyorsa benimdir, dönmüyorsa değildir diyor. Filmde, bir filmden ama hangisi hatırlamıyorum. Gerçekte budur zaten. Ondan dolayı da arkadaşlar şu Kırık Kalpler Sokağı'ndan, Kaybedenler Kulübü'nden çıkmayı seçelim ya. 70'ler, 80'ler. Özellikle size sesleniyorum. 90'lar yeter. Bu kolektiften çıkalım. En iyisini, en güzelini hak görelim kendimizde. Ve bu şekilde düşünmeye başlayalım. Ve karma zaten ilişkilerde inanılmaz karma var şu anda. 2024 senesinde de çok boşanmalar duyacağız. İnanılmaz şekilde hayatı değişip dönüşen insanları duyacağız. Burada sabırda ama kendi enerjimizi, frekansımızı düşürmeyelim. Aşk acısı çünkü insanı delirtir, yok eder. Eğer ilahi aşka geçiş yapamazsan aşk acısından, yani normal bedenden çıktın, ilahi aşka geçiş yaptığın anda kurtuluşu yakalarsın. Ama dünya halinde aşk acısı çekersen seni inanılmaz şekilde negatif yönde enerjini düşürür ve potansiyelini aşağıya çeker. Şimdi hani biri ölür, 40 yas tutarız, sonra 52'si okunur. Şimdi ilişkilerde de ayrılık döngüsü de böyle yaşanır. Zaten eriller ve dişiler farklı şekilde tezahür ettiriyor bu süreci. Eriller 3 hafta sonra fark ediyor ayrıldıklarını. Dişiller daha anda fark etmeye başlıyor. Şimdi bir şey bitmişse bunun mutlaka bir nedeni, sebebi vardır. Bir defa bir erkek veya bir kadın tarafından dünyanın en güzel kadını, en güzel erkeği ve bütün kadınları kız kardeşi ve annesi konumuna koyabilecek sadakatli, aynı şekilde bütün erilleri o sonsuz sadakat havuzunun içinde yaşayabilme enerjisi yoksa bu ilişkide belki de bitmesi hayırlıydı. Bu yönden bakarsan daha rahat edersin. Geçenlerde TikTok'ta bir yazı düştü önüme. Aynen şöyle diyordu. Hatta paylaştım. Seni Allah sana benzeyene saklıyor. Sabırda kal diyordu. Kişiye öfke de duymayın, nefret de duymayın. Bana bunu da yaptı demeyin. Özgür bırakın. Kendiniz de onu da azat edin. Belki de azat ettiğinizde her şey yoluna girecek. Efendim hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşürüz.